Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu canavarla yolda kalmışlara yardımcı olmaya yola çıkıyoruz. Bakalım yolda kalmış kimseyi bulacak mıyız? Harita değişik bir harita. Yollar değişik yollar. Duman atmak üstümüze yok. Çamur atmak da üstümüze yok. Abo, ne çamur çıkıyor be. Yine yollarda gidiyoruz. Üf. Bu canavar. Oo, hemen de çamura bulandı. Aa, amma güzel ya. Bu makine bir canavar arkadaşlar. Arkamıza da servis ekipmanı aldık. Yollara düştük. Oo, hiç bana mısın diyeceği yok. Bakalım bugün ne tür maceralarla karşı karşıyayız. Var. Şurada bir ev var. Gidelim bakalım orada bir şey var mı yapabileceğimiz. Bunun haritasını da açmadım bu o bölümün arkadaşlar. Hani bilmiyorum. İlk defa sizinle keşfediyorum. Hiç gezmedim. Burada kurtarılacak bir şey var mı? Yok. Şunu neyse, senin o direğe ihtiyacın yokmuş kanka. Biz onu o yüzden eğdik. Oo, bu ne batış lan. Çok güzel. Aslında şu arkaya bir remork alsaydık daha iyiydi ha. Ama almadık ama şaka mı? Batmaz da batmaz. Şşş. Arkadaşım hayırdır? Bu canavar gibi bir şeydi ya. Bu arada haritada bir şey var mı daha? Daha bir şey çıkmadı. Yol boyu gidelim. Hadi. Oh. Oğlum. Bence biz kendimizi kurtaracağız. Bu nasıl bir batış? Tekerler nerede? Tekerler nerede? Tekerler. Üü. Gidiyor, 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 gidiyor. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çık. Tek tamam, bitti. Bu kadardı. Şaka mı lan? Yine mi lan? Evet. Şöyle bir açı yok ya. Böyle bir olay yok. Yani buraya yol diye gösteren haritaya ben ne diyeyim ki? Bak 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 abi, burayı yol gösteriyor ya. Neyse gidelim bakalım. Vardır bir şeyler. Muhakkak vardır bir şeyler. Buraya yolsa şaka mı? Şş, batmıyorsun değil mi? Bunun lastikleri zincirli. Güzel. E tamam da çek biraz, iç çek yap ya.
Oh. Tırı bir de içten izleyelim. Of. Oo, ne tuş yapmışlar. Canavar gibi. Çok iyiymiş de ön gözükmüyormuş lan bu tırla. Lan bu tır nasıl kullanıyorlar? Bu tır gerçekte varsa bu tırı nasıl kullanıyorlar? Ön ön gözükmüyor lan bunun içinde. Vay arkadaş, şöyle mi bakacağım böyle mi bakacağım, ben anlamadım. Bu turda içeri nasıl gözüküyor, Allah Allah. Allah Allah, neyse biz dışarıdan sürelim. Baksana şuna. Vay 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 vay. Yine Pasifik'le gidiyoruz ya. Çok iyi bir on anam çok iyi makina dedim. Çıkarsın değil mi? Pasifik. Oh, çıktı çıktı çıktı. Çıktı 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 çıktı. Çamur ettiniz. Daha yeni yıkatmıştık ya. Sıfır malzemeydi. Yeni almıştık biz bu tırı ya. Böyle de olmaz ya. Böyle de olmaz ya. Bu işler bu şekilde giderse. Oho. Hadi lan çık şuradan lan. Nasıl bir yere girdik ya? Heh. Hele şükür. Oh. Suda gitmiyor ya. Çamurda gidiyor bak. Şöyle kenardan kenardan. Oğlum başka bir şey mi söyleseydik? Oho. Yapma. Bak burada tutunacağım dal da yok. Yapma, çık şuradan. Oğlum bu kadar çamura batar mı bir teker ya? Hadi koçum. Evet, tak yüksek vitese. Geç şurayı. Evet, hadi. Hadi be, yaparsın. Yaparsın şu işi. Lastikler kayboldu yine ya. Ama biz nereye gidiyoruz? Nasıl bir yoldayız? Nasıl gideceğiz? Hah. Güzeldi. Bu iş böyle olmaz. Kurtaracak bir şey vardır inşallah ileride.
Yani bu kadar çamurlu yolu. Baksana. Oo. Basa çıka bas. Aa, evler var. Kanka bir şey lazım mı? Evler. Dıt dıt. Size diyorum lan. Bir şey lazım mı? Sesi de fenaymış ha. Bak bak sıfır geçtim. Oo. Uç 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 oradan. Ana. Bir ara onu demiştim. Bu oyunda hiç hayvan yok. Önümüze çıksa güzel olur. Gerçekçiliği artar. Bizi mi duydular? Ne oldu? Kuş çıktı önüme. Nereye taktı? Buna taktı. Bu ağacı bu çeker ya. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Haydi koçum. Haydi koçum. İstikamet ileri. Kara göründü. Resmen denizden gidiyoruz. Şaka mı lan bu? Şu hale bak. Şimdi biz ne yapacağız? Şu ne hal ya? Şurada yola benziyor. Ya hiç böyle de bir yol görmedim ama. İşte gidiyoruz. O ne oldu lan? O kadar büyük bir kaya mı? Hayır lan, kocaman kayaymış lan. Şaka mı ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Ya olmaz ya. Keşke şurada sağda dolasaydık ya. Hadi ya. Oho. Yalnız arkadaki manzara müthiş değil mi ya? O maviyle beyazın uyumu. O çok iyiymiş. Şuna bakayım. Oo. Müthiş gökyüzü yapmışlar. Gidiyoruz değil mi?
Ağaca bak nasıl zorluyor. Biraz hızlandık. Vinç sayesinde. Şey gibi ya. Resmen kopacak gibi. Hadi koçum. Hadi. Hadi çık kurtul şuradan. Bak bu arkadaşlar şöyle çok fazla şey, hem iyi hem kötü bir şey mi diye düşündüm. İyi oldu. Çıktık. Allah Allah. Bu iyi bir şey miymiş? Ben bunun zararı olacağını düşünüyordum. Yol muymuş burası? Karayolları. Kara göründü. Lan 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 yapma. Lan durursam devrileceğiz. Lan yapma lan lan yapma lan. Nasıl yani? Nasıl yani? Az kalsın deviriyorduk ha. Final noktaya gelirken böyle bir şey olur mu ya? Allah! Burada tır var. Geldiğimiz yere bak. Kurtarılacak bir şey var mı? Ne varmış burada? Yük mü var? Kargo yönetimi. Hmm, yükleyebiliyor muymuşuz? Yani. Yani bu kargoların hiçbiri bize olmaz. Ne oluyor lan? Niye vurduk o lastiği? Şimdi biz nereye geldik? Ee, ne, ne işe yaradı bu? Bu kadar dolandık geldik. Şaka mı ya? Görev varmış burada. Ben bu aracı kullanmam ya. Neyse hele bir dur bakalım. O aracı hayatta kullanmam. Görev onunla ilgiliyse kalsın. Çok küçük bir haritaymış ya. Bak. Bu araçla nereye gideceğim? Burada bu araç gitmez ki.
Ne dedim? Gitmez. Şu araçla şurada aşağıda çakılır kalır lan. Sürtmedim. Vallahi. Bu araç varken ona biniyorum. Şuna bak. Bunun yarısı kadar ben bununla zar zor gelmişim şu istikamete. Ya şimdi bunun şuradan kestirmesi vardır. Garaja da gidelim, bu bölümü bitirelim. Ya bu haritayı büyük sanıyordum. Bu kadar mıymış ya? Bak şurada da gidiyor yol. He, burada da bir yol gidiyor. Bak burada da bir yol var. E şurada da bir yol var. Şuraya mı gidelim? Evet arkadaşlar. Haritada gözükmeyen yollara gidelim. Bu arabayla her yere giderim. Yani tırla. dört çekerden altı çekere aldım. Yani tamam. Gitmeyeyim diye ağaçlar ona göre mi dizdim? Yani bu oyunu yapan arkadaş gitmemem için elinden geleni yapmış. Ama ben yine de giderim. Bu araçla e, kurtarmıyor mu? Gideceğim. Oradaki yolu merak ettim. Kanka bunlar yıkılıyormuş zaten. E, ben niye bu kadar uğraştım ki? Vallahi çok uğraştık. Of, şu gidişe bak ya. Çok iyi canavar ya. Bu araç bir canavar ya. Kayarak gidiyoruz da. Şurada bir yol görüldü. Bu yol ne tarafa ne istikamete gider bilmiyorum. Ne oldu? Katman varmış. Bu yol şu tepelere gidiyor. Bir gidelim. Bir gidelim. Hızımızı almışken durmayalım. Durursak bir daha hızımızı alamayabiliriz.
Üf, çamura bak, ne nasıl da çamur atıyor. Nasıl da çamur atıyor. Ey maşallah, çok güzel ya. Şu tekerlere bak ya. Of oy. Düşmezsin, devrilmezsin değil mi? Bak bu yoldan hiç gitmedim ha. Harita küçük gibi duruyor ama değilmiş. Demek ki keşfettikçe açılıyor. Oy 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 oy. Allah'tan çok çamur değil ha. Çıkabiliyoruz buraya. Aha. Ya ben dedim bu harita bu kadar küçük değil diye. Burada görev var. Gördün mü bak. İngilizcem o kadar yok. Nasıl lan? Servis yedek parçaları. Oho, nereden nereye? Bak bak bak, harita daha çok büyükmüş. Açmak gerekiyor. Ulan biz de harita küçük sanıyoruz. Gidebildiği kadar gidiyor harita. Allah Allah. Hele şu yolu bir takip edelim. Nerelere çıkacak yol istikamet. Ama güzel yol ha. Ama gidiyor ha. O kadar malzemeyi ben tek başıma teslim edemem. Bir görev var ki ona birini ayarlarız bir gün ya. Bir arkadaşla oynarız. Tek başına olacak iş değil. Aha bak, odunculuğu bulduk. Aa, orada bir eklenti de var. Şurada da bir şey var. Oradan yol gidiyor. Burada yükleme mi yapıyoruz? Bir bakalım. Değilmiş gibi. Vay, diyor ki o tarafa fazla gitme. Harita burada bitiyor. Kırmızı kırmızı geldi. Hadi biz de şu tarafa gidelim. Keşfe devam. Ama bak arkadaşlar, bu araç sayesinde. Bir önceki haritayı hatırlayın. Araç seçemiyorduk. Oyunun kendi verdiği araçlarla gidiyordum. Böyle gidemiyordum. Bakalım durum neymiş? Hmm, bak bayağı bir geldik yani. Bayağı bir harita var yani. Yok mok diyorlar ama öyle bir şey yok. Var. Harita bayağı var. Bayağı da var. Oha, arkada da ışıklar var. Yok mu bitiren güzel bir şey? Oha, ne çamur atıyor.
Lan ben bunu yeni yıkatmıştım ya. Şaka şaka, bir on dakikadır kullanıyorum. Çamur içerisinde. O, oha, o, o yol mu lan? Yo, yola benzemiyor. Yola benzemiyor burası. Zaten yola benzemediği belliydi. Burada ne var? Ne kadar küçük dediğimiz haritaya bak. Oğlum bu ne oluyor? La burada ne var böyle? Abo! Şaka mı? Bura ne öyle lan? Üü. Işığa bak. Oğlum başka bir gezegene mi geçiyoruz? İlahiyata mı gidiyoruz? Böyle ışık mı olur lan? Gözüme girdi lan. Ay ben işine, ışığına. Görmüyorum, görmüyorum ışık. E burada ne var? Şimdi geldim buraya. Yükleme alanı. Evet, buradan malzeme al bırak durumları. Kanka burada yollar, mollar. E bu yol nerede? Aa, remork. Ben o remorku alıp yüklersem. Üü, İşimiz var. Şimdi biz nereden geldik? Buradan mı geldik? Buraya inmem lazım. Oradan yol yok ki. Var mı ya da? Yol var mı? Oğlum kayıyor la. Çok pis kayıyor bu mal. Abi çok fena kayıyorum. Yol olmadığını söylemiştim ben. Bundan dönemiyorum da. Burada bir küçük yola benzer bir şey var. Ağaca tırmanıyoruz ya. Biz ne yapıyoruz burada? Ağaca da tırmanmayalım arkadaş. Hadi bunu devir. Deviremedik. Neyse buradan geçeriz. Burada ne var? Bu kapıdan mı geliniyormuş buraya? Kimse var mı? Alo. Bizi buraya kadar yordunuz, boşuna mıymış? Hadi gidelim.
Doğru yoldayız değil mi? Evet, bilinmeze doğru devam. Oo, arkada küçük bir yükümüz var. Devirmeden götürüyoruz. Şu görev işini bir kaldırayım arkadaşlar. Bir saniye. İzlemeyi durdur. Tamam. Şey çünkü haritayı boşa kaplıyor. Şu an görev yapmıyoruz zaten. Yani en azından o görevi yapmıyoruz. Başka görevler planındayız. Yola bak da şu tarafa da mı gidiyor? Şunun alt istikametine bak be. Oo. Bakmamak gerekiyormuş. Tamam. Oraya ben nasıl öyle uçtum da böyle çıktım? Hiçbir fikrim yok. Bilerek yap deseniz yapamam arkadaşlar. Bunu bilerek yap deseniz yapamam. Tamam. Burası yeter. Bundan sonrasını da bir sonraki videoda gezeriz artık arkadaşlar. Kahve içmeye geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.